I say this with all sincerity from the bottom of my heart. You're an incredible human being and a credit to your race. Sandra.
Saçmalama.
Ses tonundan, konuşmandan belli oluyordu. Başkasıyla konuşuyordun değil mi? Başka bir kızla.
Ama sandığın gibi bir şey değil. Okuldan arkadaşım.
E niye itiraz ettin o zaman saçmalama diye? Belli işte, bir numaralar çeviriyorsun.
Sıkma canım, hadi git yat içeri.
Kovalama beni. Zaten benim de canım sıkkın. Konuş. Dün gece geldiğinde istifa ediyorum demiş. Babam da gitmesin diye ona şirketten hisse vermeyi teklif etmiş.
Yok artık, daha neler.
Duyduğumu söylüyorum.
Ne alaka canım, amcam niye böyle bir şey yapıyor ki?
Bilmem, bir düşündüğü var herhalde.
Adnan Bey, Nihat Bey geldi efendim.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Gel. Otursana.
Kusura bakmayın. Rahatsız ettim yine.
Rica ederim. Bir şey ikram edeyim.
Hayır, çok kalmayacağım. Sabaha bekleyemedim. Adnan Bey, ben... Peyker bana babamla ilgili öğrendiklerini anlattı. Sonra babamla da konuştum. Hiçbirini inkar etmedi. Benimle paylaşamadığınız ailevi nedenlerin neler olduğunu biliyorum artık. Ne kadar haklı olduğunuzu da anladım.
İstifa etmeye karar vermekle ne kadar acele ettiğini de anladın mı? Seni bir yere bırakmıyorum.
Şirkette kalmayı kabul ediyorum ama bir şartla. Hisse olayını şimdilik gündeme getirmeyin lütfen. Bu sebeple değil, gerçekten hak ettiğim zaman sahip olmak isterim. Şimdi durumdan istifade etmiş gibi olurum ki bu da beni çok rahatsız eder. Eğer bu şekilde anlaşırsak
Anlaştık bile. Şimdi sana da veriyorum.
içerim.
Bir gerginlik olmuş ama sebebini anlayamadım.
Aşağıdakiler bir şey biliyor mu?
Hayır, onlar da bilmiyor.
Boş ver. Sen de kurcalayıp şimşekleri üzerine çekme şimdi. Sonra öğreniriz nasıl olsa.
Bir de Nihat Bey geldi yine.
Aa, yine mi?
Söyledim ya, dün gece de buradaydı. Adnan Bey'le görüştü gitti. Anladığım kadarıyla onunla da bir gerginlik yaşıyorlar.
Gözün dört aç. Bir şey olursa hemen haberim olsun.
Hı hı, merak etmeyin.
Bundan sonrası benim için daha zor olacak biliyorum. İlişkileri düzeltmek adına keşke yapabileceğim bir şey olsaydı. Ama yok.
Sen bana kendini ispat ettin Nihat. Üzme kendini. Yatmaya çıktığını zannettim ben seni.
Nihat'ın arabasını görünce bir merhaba demek istedim.
Merhaba.
Dün işle ilgili bir problem yaşamıştık. Sağ olsun Nihat bugün beni rahatlattı.
Ne güzel. Onu mu kutluyorsunuz?
Sayılır. Aslında ailece hep birlikte başarılı geleceğimize kadeh kaldırıyoruz.
O zaman ben de katılayım size.
Memnun olurum. Beni çok mutlu ettin Nihat. Sana güvenmekle ne kadar haklı olduğumu bir kez daha anladım. Sağ ol.
Fantastic. And where are you from, Sandra? No, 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 don't tell me, because I got a great ear for that kind of thing. Alabama, right? Close. Yeah, I know. Congratulations, sweetheart. I'm from Brooklyn, too. But it's fantastic. Well, might I say this? From the bottom of my heart, you're a credit to your race. Sandra, may I ask you a question? What do you do? I'm a student. Yeah?
Üşüyeceksin. Nihat buradaydı. Konuştuk, o da biliyor durumu. Şirkette kalmaya karar verdi. Uyudun mu?
İyi, sevindim.
Bihter, seni seviyorum. Çok seviyorum hem de. Bunun için hassas davrandım belki de. Sana söyledim ama ben de kontrolsüz davrandım. Özür dilerim. Ben aramızda bir gerginlik olsun istemiyorum hiç. Birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim istiyorum. Hoş görelim bazen hatalarımızı. Hatta görmezden gelelim. Gerektiğinde affetmeyi bilelim. Aşkımızı doya doya yaşayalım istiyorum. Mutlu olalım. Birbirimize güvenmeyi bilelim. Birbirimize, sevgimize inanalım istiyorum. Matmazel konusunda huzursuz olmana hiç gerek yok. Ben de daha dikkatli olacağım bundan sonra. Yanlış anlaşılmalara meydan vermemeye çalışacağım. Seni rahatsız edecek bir şey olmayacak. Senin üzülmeni istemiyorum hiç. Bana kırılmanı istemiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.